Nerede lan bu haysiyet? Nerede lan bu onur?
Vallahi bak oğlum adamın ismini niye çalıyorsunuz lan? Vallahi bak.
Yazık lan, yazık oğlum size. Emek hırsızısınız oğlum.
Bu adam sizden ne çekti lan?
Hesabı da yok izlerim. Hesabı da yok.
Ananı sikeyim oğlum, kaçın çocuk mu ya? Amın
Oğlum ne diyor ne diyor? Niye küfür ediyor?
Niye fark?
Ben baktım az önce Vural abinin ismi değişik. Yani hesabından baktım. Bu hesap değil ki Vural abideki.
Oğlum ne yapacağız?
Vural abinin ismi Arap yol.
Her şekilde.
Dava açar, dava açar, dava. Her şekilde alır.
Dava açar diyor. Oğlum bunlar çok ciddi.
Bana gerek yok, bana atarım.
Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Hepiniz kanalıma ve kanalın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Sol üstten de görmüş olduğunuz gibi Vural abinin ismini çaldık. Kanal birkaç gündür bana yazıyordu. İşte Vural abiye kışkırtma çekeceğim, hesabı sokar mısın falan vesaire gibisinden. Vural abinin hesabı da bende olduğu için Yasin'i soktum. Yasin'i soktuktan sonra arkadaşlar ismi ben çaldım. Yasin hesaba kışkırtma çekti. Şimdi şöyle bir kendi profilime gireyim arkadaşlar. Buradan bakın birinci sırada bir Arap var, görüyor musunuz? İşte bu Vural abi. Yani hesabı güzel bir kışkırtma çekti ve ben de arkadaşlar dedim ki hani isim bendeyken ben de bir videosunu çekeyim dedim. Zaten Vural abi bu ismi çok zor veririm. Yani artık ne karşılığında vermeliyim. Sizler de bunları yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Şimdi şöyle diyorum ki ben bir oyuna geçeyim. Oyunda bakalım bizi tanıyanlar olacak mı bu nickle? Hani ne düşünecekler hakkımızda? Tanıyanlar olursa onlarla konuşuruz. Olmazsa da artık yapacak bir şey yok. O zaman hızlı bir şekilde oyunumuza doğru geçelim.
Bu sefer oldu. Baba baba tip o kadar müsait ki Arap olmaya.
Aldım ismi. <laughs>
Baksana şuna. Yani tip o kadar müsait ki bu adamın bu şey. İsim çok iyi bu arada.
Bayağı iyi.
Mükemmel kardeşim.
Bayağı iyi durdu.
Bak ama benziyor bu adam ya. Vallahi benziyor.
Evet.
Vural abi.
Arkadaşlar bak kaydı açayım dedim. Ne oldu oğlum?
Vural abi. Abi ne yapıyorsun abi? Vural abi.
Oğlum bu kim lan?
Abi. Vural abi.
Ne lan?
Ünvanın nerede abi? Abi videoda mısın?
Oğlum bu kim beyler? <laughs> Adam bizi tanıdı. İsimden tanıdı direkt. Şaka mı?
Vural abi videoda mısın?
Oha. Nasıl yani? Oğlum az önceki yaşanan muhabbete hala inanamıyorum. Yani bu nasıl olabiliyor? Arkadaşlar bu arada bir şey fark ettim. Yani oyunda maç bulurken e, bana bir sürü arkadaşlık isteği gelmiş. Yani oyunun sonunda onları ekleyip onlarla da konuşabiliriz. Çünkü hani ismi görüyorlar ya şu an. Şey düşünüyorlar. Acaba bu kim? Hani hesapta zaten tanındık değil ya. Popülerlik vesaire hepsi kapalı. Yani ben şu an şeye çok şaşırıyorum. Oyun içinden çocuk beni nasıl tanıdı abi? İsim falan nasıl gözüküyor? Yani ismim falan nasıl gözükebiliyor ki? Ünvanı vesaire hiçbir şeyim yok çünkü. Çok şaşırdım. Bayağı şaşırdım. Bu arada kötü atlıyorum. Şuraya dört beş kişi atladı. Sola bayağı inen var. Öldürebilirsem şuradan giriş yaparız. Geçtim. Ama hassasiyetim falan her şeyim var bu hesapta. Bizon mu? Ver bizonu bana. Adamlar var. Gameplay alalım mı? Bak vurma... Bak öldürme mesajı olan skinler daha iyi olur aslında. İnsanlar beni direkt tanıyabilir. Çektim. Oğlum bak bak isme bak isme. Aa bayrağımız Türk değil bu arada. O kadar da sorun değil ama ya. O kadar da bence umursamazlar. Biz onunla oynarız bu arada. Adam var. on bir kişi gelmiş bu arada buraya. Önümdekini vurursam var çok tatlı olur. Yok galiba.
Bot mu bu? Aa. Böyle şu botu alalım. Şimdi on kişi daha var arkadaşlar bak. Fight'talar. Benim kaskım yok. Kaskım var. Nereye alayım? Burada bir bot var sanırım. Bu bot. Bir dakika, bu bot. Bir adam var ama. Kaç kişisiniz lan? Bunu da çektim. Oğlum bu ne? Ne oluyor? Tamam. Bunları güzel bir şekilde aldık. Bunlar bir tık kötü oynuyordu. Bunu da alayım. Bu da bot. Aa, ona bak. Nasıl yani? Bence sorun değil ya. İyi iyi iyi. İyiyiz. Bak bir tane adam var. Tam önümde bir yerde pusuyor. Alt katta galiba. Alt kat mı? Aa, aldım. Oğlum benim buz diyarımda şey yok ki. Ama aslında şey düşünebilirler. Bunu da çektik. Seni de alalım. Bak pasif iyileştirme bu arada çok tatlı olabilir. Adam geldi. Ne oldu? Burada ne yaşandı? İnanılmaz. İnanılmaz cidden. Sesi geliyor. Oğlum ne yapıyorsun? Aa, ses kasmıyor. Harbiden ses kasmıyor. Ortaya yaşayalım da gidelim biz arkadaşlar. Yüklük değişebilir miyim? Diğer yüklükte bu arada M dört vardır he. Bir saniye. Sırf şu an o çocuk için bu arada maçı oynuyorum. Tepkileri falan güzel olabilir onu vurduktan sonra. Tamam. Arkadaşlar Tekno M dördümüz takılı bu arada. Yani oradan mesajı anlayabilir aslında. P doksan mı? P doksan alayım. İyi de ben kendime gerçek olmadığımı zaten biliyorlar ki. Hesabı sadece çaldığımı biliyorlar. Aa, biz niye bunun paniğini yaptık? Bir dakika. Niye harbi bunu unuttuk? Biz bunu unuttuk arkadaşlar. Şimdi on kilim var. Hızlı bir şekilde Tokyo'ya doğru oynayacağım. Gidelim arkadaşlar. Şimdi şöyle ki bak Tokyo'ya geldim. Yani burada adam olacağını düşünüyorum. Bu arada maç sonu arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Bakın gideceğim. Beni ekleyenlerin hepsinin arkadaşlık isteğini kabul edip onlarla konuşacağım. Yani sesli değil de hani yazışabiliriz aslında. Bilmiyorum. Bakarız ona. Red Zone var. Ya aslında çünkü oynayabilirim ya. Bir araba yok mu? Araba olsaydı harbi çok tatlı olurdu. Oğlum hala yetmiş bir kişi olması şaka mı peki arkadaşlar? Yani bir tık bot oyunu gibi ama değil de anlamadım yani.
Vallahi dolu. Dolu bu arada. Bot mu kanka? Bot gibi sıkıyor. Aa yok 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 yok. Gerçek adam var. Bak bu bot. Aa yok, gerçek adam. Orada hesapta yer olmadığı için. Oğlum ne oluyor burada? Hani bayağı adam var. Aa adamları gördüm. Abi bunları alırız. Bak Araplar falan. Bu ne? Ne yapıyorsun sen? Oha. Kasksız falan oynuyor. O adam orada mıydı? Ben mi yanlış gördüm? Baygın. Göstermiyor. Niye göstermiyor? Bot galiba. Oğlum mermi gitmiyor. Sağda baygınlar falan var bu arada. Bir saniye. Odumu çektik mi biz? Odumu ben çekmedim sanırım. Bayağı adam var ya. Tam karıştı şu an. Ben oynasak mı? Oynuyorum. Aa biraz vurdum. Ne yapıyorsun sen? Oğlum bunlar bot mu? Aa bunlar bot galiba. Tamam. Bu arada maç bir tık kötü gibi arkadaşlar. Çünkü hesabın kademesi bayağı düşük. O yüzden de kaynaklı. İlerideki fight oynamak, ilerideki fight oynamak lazım bu arada. Botlar galiba. Burada abinin ismini çaldım ya şu an yukarı doğru gidiyorum derken o ne? Oraya bir adam geçti. Gerçek mi lan bunlar? Diye falan bindi. Bot taklidi yapıyor bu adam. E, ne yapıyor? E, gitti. Yine vurmam yok mu? Evet. Bayağı kötü bir sprey attık. Vurdu mu acaba? Adam hala gidiyor. Şey oynayacağım ya. Kilise vardı. Kilise oynuyordum. on altı kilim var. Burada kırk üç kişi var arkadaşlar. Üstü kapatayım ben. Tamam. Öyle gideriz he. yüz yirmi altı M S. Aa bu ne? O ne oğlum? Vuramadım, vuramadım, vuramadım. Ne yapıyor?
Vur, görüşürüz. Kendine iyi bak. Okey oynayabilirim. otuz yedi kişi var hala. Oğlum kill rekoru falan mı kırıyoruz acaba? Ne yapıyoruz? Anlamadım ki. Ne oluyor? Oy. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aa. Bunun kesin arkadaşları var ha. Kaldırma da olabilir mi acaba? Bir dakika. Orada adam var da o adam ne yapıyor? Ay çok iyi baydık. Burayı oynamam lazım. Bak tam bir Vural abi gibi sprey attım ha. Bayağı iyiydi. Fena sprey atmadık mı? Yani bence fena bir sprey attık. Şimdi yirmi kilim oldu. Bu insanlar nerede acaba? Nereye oynayabiliriz arkadaşlar bilemedim ki. Aa, arkadan bir şey geçiyor. Onu ben nasıl gördüm? Bak önümde önümde önümde. Aa kaykay da var. Aldım. Hadi görüşürüz. Sıkıntı kardeşim ya. Adam vardı. Nasıl sıkıyor ya? Ha gördüm. Ne yapıyor lan o? Beni görmüyor. Vallahi beni görmüyor. Çektim onu. Tamam bir çekemedim. Şuradaki lottan bir şeyler alıp canavar kamyonunda oynayacağım. Yani çok iyi killim var bu arada ya. Vallahi harbiden iyi bir kill çıkardık yani. Oğlum. Arkadaşlar. İyi. Peki bir tık sıkıntı çıkardı oraya. Vallahi kill aldım. Oynasam mı kaldırmaya? Kaldırma oynayacağım. Bu zıplıyor arkadaşlar galiba ya. Şurada konuşacağım sanırım. Konuşayım mı? İlk baştaki çocuk galiba. Kim acaba?
Lan sen hesabımı çaldın. Sen ismini niye farklı
Ben baktım az önce Vural abinin ismi değişik. Yani hesabından baktım. Bu hesap değil ki Vural abideki.
Oğlum ne yapacağız?
Vural abinin ismi Arapça olmuş. Hesabı geri
ver geri ismini geri ver.
Arkadaşlar sıkıntı yaşayacağız bu arada.
Nereden çaldın?
Bu çocuğu vuracağım. Çocuğu vurdum.
çalmış, şaka gibi ya. Ne yapacağız ki?
Aa, arkada fightlar. Arkada fightlar. Ben acilen oraya oynamam lazım bu arada. Hızlı bir şekilde oynayacağım. yirmi yedi killim var. Zaten çok az kişi kaldı. Aa sıkıntı.
Oyna. Baygın. Bunlar nasıl oyuncular vallahi anlamadım yani. Böyle düşük diye sanırım arkadaşlar böyle oluyor. Arkadaşını koruyor baksana. Şimdi beş kişi kaldı bu arada. Artık bunu bırakalım ya. Hani P doksan bir tık sıkıntı çıkartır bize. B M P alalım. Oğlum bu arada harbiden arkadaşlar bak ben bir dakika maç buluyordu yani. O sırada arkadaşlık isteklerine falan baktım. Ya on on beş tane falan vardı bu arada. Ay görüyordum. on on beş istek falan vardı. Bak P doksanda bir Arap var bu arada. Bir saniye. Şunu bir ben basayım. Alırız herhalde. Yeleğim yok bir tık. Birazcık sıkıntı. Yelek var mı ya? Birazcık varmış. Yelek yok mu? Yelek vardı, alsa mıydı? Şu adamlara da bakayım. Eğer yelekleri yoksa yapacak bir şeyimiz yok. Arabayı alıp yani son adamları da aramak gerekiyor. Adamın yeleğini ne yapmışız oğlum? Ben son dört kişi falan. Aa birini gördüm dropta lan. P doksanı var bunun. Vallahi P doksanı var. Bu da abinin ismiyle bu çocuğa hava atmadık mı? <laughs> Amire mi? P doksan alayım. Az önce bıraktığım silah tekrar geri alıyorum. Şaka mı? Tamam, iyi oldu bu. İyi. Amire almayacağım bu arada. Bir kişi mi? Aa çok basit bir. Baygın. Oraya bir bomba arkadaşlar. Bir bombamız var. Yani. Bomba mı atıyor bana? Ay çok iyiydi. Vallahi çok iyiydi son iki. Son iki adam kaldı. Şimdi bu iki adam nerede olabilir? Bakalım. Aa, adam bana, bana sprey atıyor. Nerede? İşte kalın. Bot mu? Bot galiba arkadaşlar. <laughs> Gayet güzel bir oyundu arkadaşlar. Bence çok tatlıydı. Arkadaşlar şimdi çocukları ekleyip hani tepkilerini falan alalım. Yani hızlı bir şekilde lobiye dön diyorum. Bu arada zaten gameplay'den anlamışsınızdır ki rank bayağı düşük. Bayağı bir sıkıntı. Şimdi bak isme tıklıyorum. Oğlum on kişi falan istek atmış bak bir saat önce. İsuceli, Yargı. Aa bunları ekleyeyim mi ben bir? Bunları bir ekliyorum. Aktif olan varsa onu lobiye çekip bakalım ne diyecek hakkımızda. Eşleşiyor. Harbiden eşleşiyorlar. Mesela şu çocuğa bir lobiye davet edelim. Gel buraya bakalım gel. Efendim şuna da yazayım. Ne oldu? Demişsin. Bakalım ne diyecek? Tepkileri ne olacak?
Ben şimdi Vural abi sandım. Hesabı sandım da. Onun hesabı çalmış. Onun için ekledim.
Çaldım hesabı üzerim. Çaldım. Hesabı zaten.
Oğlum adamın hesabı var ya. Duruyor. Arap çalmış.
Hesabını da çaldım. İsmini de. Sattım hesabı üzerim.
Vural abisin çalar o zaman. Erdoğan'ın ucu senin.
<laughs> Ne diyor oğlum? Anlamadım.
Sana mı sattı? Amına soktum.
Oha küfür ediyor oğlum, ne diyor?
Diyorum ki Vural abi senin ha gelmişini geçmişini yapacak diyorum ya.
Hesabı da yok izlerim. Hesabı da yok.
Ananı sikeyim oğlum, kaç çocuk mu aşkım ya? Amına seni.
Oğlum ne diyor ne diyor? Niye küfür ediyor? Bak şurada gülücük.
Senin anan da yok ona bakılırsa benim yanımda.
Oğlum niye bu kadar küfür ettin ki? Oha Vural abi çok seviyor galiba. Neyse ben şunu takımdan çıkayım. Chivas diye birisi istek atıyor. Gel bakayım kardeşim gel.
Selamünaleyküm.
Az.
Ses var mı?
Maalesef.
Reis bu isim çalma muhabbeti mi, kışkırtma muhabbeti mi?
Çaldım ismi.
Ama ben çıkacağım da arkadaşımla gideceğim.
Şimdi dur bekle geleceğim ben.
<clears throat>
Ali de istek atıyor. Ali de ekledim. Ali de ekledim. Ali de lobi aldım.
Çaldın ismini.
Hesabını da sattık.
Kanka bir dakika anlarız şimdi.
Kanka bu adam hesabının ismini çalmış herhalde ya.
Anlarız mı?
Dur bir dakika.
Ne oluyor oğlum şu an? Çaldım ki bu arada arkadaşlar.
Bunu anca şöyle anlarız. Bekle. Birini çağıracağım.
Aa, bir dakika bir dakika bir dakika.
Kaçma. Gitme bir yere.
Adamın hesabına bakıyorum.
Bir saniye.
Adamın ismi de Arap olmuş.
Özel al şunu.
Bir yavşak almış.
<laughs> Bir başta kalmış. Popülerliğimi de özel. Dediğim mi? Kime alacaksın lobiye? Çaldım ismi. Arkadaşlar asla ses açmayacağım bu arada. Yani bakalım ne diyecekler bak. Bunlar fark edip
Ya çalma değil kanka dur ya. Biz trollüyorlar. Belon'un yan hesabı falan herhalde ya.
çaldım ismi derim. Ben konuşayım mı arkadaşlar? Konuşurum. Alo. Alo.
Sesim geliyor mu reis?
Geliyorsun.
Kanka korkuttunuz bizi ya.
Oğlum çaldık hesabı biz.
Ya çaldık deme kanka dur ya.
Ulan Luzy.
Yakup dedi Vural abinin ismini çalmışlar da. Yakup'u biliyorsun.
Oğlum ben de korktum.
Burada bir olan. Ben dedim korktum.
Çaldım zaten.
Kanka sesinden de tanıyorum ya. Bizdensin.
Yani, ya oğlum ya nasıl tanıyorsunuz ya? Bir video çekelim dedik ya.
<laughs> Kanka ben ilk başta korktum. Harbiden korktum. İsim çalınmıştı. Vural abinin hesaba girip bakmadım bile. Sonradan bakınca anladım.
He, Vural abinin ismini
Ben girdim.
Kart değişti.
çaldık ya.
Baktım bu çalmış.
Ya çal- sen aldıysan sıkıntı
Şimdi size bir şey soracağım.
Sandım.
yok. Bizdendir.
Ben aldım ben. Ee, şimdi bu ismi Vural abiye ne karşılığında vereyim?
yüz K.
Kanka ne karşılığında be?
Evet.
sekiz bin yüz.
U C karşılığında mı vereyim?
yüz K.
Tamam.
sekiz bin yüzden aşağı düşme. U C karşılığı ama yüz, yüz K abartma oğlum.
<laughs> Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Ben şu an videodayım.
Abartma oğlum. Adamın yeni çocuğu oldu.
Videoya bir şey söylemek istiyor musunuz?
Abartma. Ee, like atın. Vural abiye selamlar.
Haberin olun.
Aleykümselam. Ali sen niye bana sövdün hala ya?
Bak sesini açmasaydım.
Aklım almıyor.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Sesini açmasaydım ben de Vural abinin hesaba bakmasaydım harbi büyük sövecek.
Efendim?
<laughs>
Kanka ben sövdüm ama kusura bakma.
Yo yo sorun yok. Ya bak.
Ya şöyle diyeyim, ben Yakup'u ilk tanıdığımda Yakup'a da sövmüştüm. Yakup'a da sorabilirsin. Yakup'u biliyorsun değil mi? Yakup Yakup diyorum da.
Yok o kim ya?
Ya Vura bir var ya. Vura bir U Z L.
He. Şimdi ben gidiyorum o zaman.
Ee, Allah seni.
Abi diyor bak bir şey söyleyeyim mi beyler?
İyi sen de buyur abi.
Şimdi iki tane buraya çocuk çekiyorum tamam mı? Beni eklemişler. Siz şey deyin. Hesabı çalmış falan filan vesaire deyin. Tamam biraz şey olsun. Ama çocuklar bakın tepkileri ne olacak.
Okay.
Bak lobi alıyorum. Bak istek atıyorlar. Alıyorum. Arkadaşlar.
Okay.
Arkadaşlar sizi kapatıyor. Oğlum çok iyi olacak. Çok iyi oluyor çok iyi. Aa yargıyı çekecektim değil mi?
Oğlum ayıp değil mi lan?
Biliyorum.
Ayıp değil mi oğlum?
Vallahi başladılar.
İsmi çalıyorsunuz. Yani onunla da gidip dolandırıcılık yaptınız ya.
Bu yavşak ismi çalmış ya.
Ayıp değil mi oğlum? Ayıp değil mi lan? Nerede lan bu haysiyet? Nerede lan bu onur?
Vallahi bak oğlum adamın ismini niye çalıyorsunuz lan? Vallahi bak.
Yazık lan. Yazık oğlum size. Emek hırsızısınız oğlum.
Bu adam sizden ne çekti lan?
Ya zaten Vural abi her türlü alır.
Kanka ismi vermen lazım.
Bak Vural abi zaten her türlü o, o hesabın ismini alır. Ben söyleyeyim şimdiden.
Nasıl alacak izliyorum arkadaşlar.
Yani alırız yani her şekilde alırız.
Ya dava açar ki.
Her şekilde alırız.
Dava açar. Dava açar. Dava. Her şekilde alır.
Davaşar diyor. Oğlum bunlar çok ciddi.
Bana gerek yok, bana atarız
Oha
Ban
en kötü.
arkadaşlar.
atarsınız abi zaten. En kötü zaten ban atarsınız. Hesap açılmaz.
Kimse bir şey
Sana şöyle diyeyim. Sana şöyle diyeyim. Senin I D'nden I P'ni bulur, I P'ni patlatırlar.
vermese kaysın dava diyor.
Abi şu anda ben elli saniyelik video kaydındaydım. İstersen sana paylaşabilirim yani. Şu anda video kaydındayım.
Al video kaydını izliyorum. Al video kaydına.
Kim video kaydında?
Oha bunların hepsi video kaydı alıyor. Oğlum bunların...
Yok, gerek yok paylaşmana da.
yedi S F abi.
Oha. Vural abi gidip yani açacaklar mı D M'den?
Yani paylaşsan da ne olacak?
Abi en azından Vural abi falan deriz yani abi en azından.
Ya bunlar akıllanmaz, anladın mı? Bunlar akıllanmaz. Yani böyle onun bunun ismini çalarak prim kasarlar, bunlar akıllanmazlar.
Ya vallahi abi bak, abi bak geçen de bak geçen de ç- bak geçen de çaldılar abi. Ama bak Vural en azından iyi niyetli çıktılar. Kuzucuk en azından aldı o hesabın ismini de. Bunlar haysiyetsiz, şerefsiz bir insan yani.
<laughs> Oğlum ne diyor bana lan?
Emek hırsızı ya.
Yani cidden ayıp.
Demek.
Ama bak ben şimdi şunu da anlamıyorum bak.
Biliyorum yani. Görünce insanın ne hale gittiğini hatırlıyorum, üzülüyorum.
Herhalde kışkırtmayı yapan kişi kim biliyor musun abi? Bak bu Vural abiye kışkırtma yapan kişi Karl kesin bak Karl kesin. Çünkü es şeyi okuttuğumda Karl'ın mı öyle bir şey yazıyor.
Oha çocuk anlamış.
Karl'ın mı öyle bir şey yazıyor abi. Dedim herhalde Karl abi Vural abi kışkırtma yapıyordur dedim. Bir baktım bu ismi yazdım bir baktım herhalde dedim Luzy falan şey yapmış yani istek at yani popülerlik falan atmış bir bakayım dedim falan dedim. Baktım herhalde yani tam anlayamadım gerçek mi çakma mı falan diye.
Birini kanka diyor.
Dedim herhalde hesabı güvence altına aldılar dedim yani hesabın ismini. Bir baktım ondan sonra bu.
Asla vermem daha diyorum.
Yazık ya. Cidden. Üzülüyorum sizin halinize. Cidden üzülüyorum.
Asla vermezsin. Tam mahkeme kağıdını görürsün. Tam
Çağırın lan abinizi diyorum arkadaşlar.
mahkeme kağıdını görürsün zaten. Oo
O da iyi. O da iyi.
bak sen.
Alo beyler. Alo. Efe.
Lewni?
Alo. Ben çaldım. Vermeyeceğim ismini.
Ya abi ya ne yapıyorsun ya bizi şey yaptın ya.
Oo.
<laughs>
Güzel abi sen miydin ya?
Abi fotoğraf bile aldıydım.
Bendim oğlum bendim.
Sen miydin abi ya?
Oğlum sen niye fotoğraf alıyorsunuz? Niye video kaydı alıyorsunuz?
Ya biz de biz de şey yaptık. Ya bak ben ben anladım bak ben anladım çünkü abi sen bu hesaba popülerlik atmışsın. Tam anlayamadım acaba kışkırtma yapıyorlar.
Evet.
Karl abiyle kışkırtma yaptınız değil mi?
Evet.
<laughs>
Ya bak ne dedim ne dedim bak kesin kışkırtma yaptılar
<laughs>
Abla
bak kesin kışkırtma yaptılar dedim.
Of ya ben şu an videodayım bu arada.
Çünkü o ismi okuttuğumda çünkü abi o ismi okuttuğumda Karlın mı ne bir şey yazıyordu ya.
Tamam abi.
Arapça Karlın mı ne yazıyordu çevirisine baktığımda.
Evet. Evet. Oha lan. O kadar gidip baktın mı cidden?
Baktım abi vallahi baktım.
Abi baktım Lewni yapmış
Fotoğrafları var hatta baktığıma dair.
kanka
liderliği.
İyi beyler.
Liderliği yapmış liderliği.
bir şey söyleyeyim mi?
He.
Ben öyle bir araştırdım ki bak bütün popülerliğine baktım. Bu hesabın popülerliğini kapatmadan önce baktım. Ondan sonra Vural abininkine baktım. Karl'ınkine baktım.
Oha ama.
Araştırdım. Sonra aklıma geldi ya benim Luzy'nin yan hesabı. Bu şey değil mi?
Luzy bir yer olan.
Luzy abi vallahi bak ben bak ben oyuna girdiğimde bak normalde ben pek fazla girmiyorum oyuna abi.
Bir dakika bir dakika bu hesap.
Bir baktım Vural abinin ismi Arap olmuş.
Hı hı.
Dedim gene kışkırtma çekiyorlar dedim.
Evet evet.
Allah Allah ya bir kışkırtmanız bitmedi yani şu adamı salın diye yazdım yani adama.
<laughs>
Şu adamı salın diye yazdım. Vallahi bak yazdım.
Ya Yasin yaptı. Beni de bulaştırdı bu işe. Ben de ismi alayım çalayım dedim. Video çekeyim dedim ve şu anda videodayım bu arada.
O selamlar.
YouTube'a evet vallahi.
Aleykümselam. Ben gidiyorum o zaman. Var mı bir isteğiniz?
Yok abi canım sağlığı.
Canının sağlığı kanka.
Senin bir
Tamam.
Bu hesap
Hadi görüşürüz kendinize.
isteğin var mı abi?
Canın sağlığı, görüşürüz.
Amerika, Amerikan yok.
İyi bakın.
Abi ya e, ayrı lobiye gelebilir miyim?
Evet.
Ha, abi
Şey diyeceğim.
Şu an gelemem ki.
Luzy abi.
Efendim.
Luzy abi.
Luzy bir dakika bir şey söyleyeceğim kanka.
Ne oldu?
Luzy abi.
Efendim efendim.
Abi Allah bir ekipçi bir
Ee, videodan Vural abiye selamlar. Ee, Allah karnı analı babalı büyütsün inşallah.
Amin. Amin amin.
ha, evet abi o da var. O da var. Vural abiye selam da söyle. Bir de bir dörtlü falan gireriz.
Aleykümselam.
Girer miyiz be?
Şu an değil, şu an değil. Acil bu videoyu editlemem falan lazım. O yüzden inşallah gireriz.
He,
Silmeyeceğim size. Hadi gidiyorum ben. Görüşürüz.
İnşallah abi inşallah.
Abi.
İnşallah.
Görüşürüz abi.
Hadi bay bay.
Görüşürüz abi. Allah'a emanet.
Kendinize çok iyi bakın.
Vural abiye selam söyle.
Görüşürüz kanka.
Kaan abi bizim
Memnun oldum.
Bay bay.
Vural abi sen söyle abi.
yerimizi öp abi.
Görüşürüz. Aleykümselam.
Kaan abi bizim yerimizi öpmeyi unutma abi.
Öpeceğim inşallah.
Abi, abi.
Arkadaşlar videomuz harbiden çok iyiydi. Yani hiç böyle beklemiyordum. Aşırı tatlı ve komik oldu videomuz. Gayet iyiydi. Çıkmadan önce birer like atarsanız beni cidden çok mutlu edersiniz. Kanalımız yüz bin aboneye doğru gidiyor. Destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Bay bay.